bu şey gittiler galiba artık çıksak mı ol <laughs> Tekrardan gideceğin için mi gerçekte kim olduğunu söylemedin? Ben Sadece seni bir kez daha üzmek istemedim. Geçmişte... Terk etmişken. Gitmişken. O zaman o gidişin için haklı bir sebebin olduğunu söyle. <laughs> Yeşim... Anne. Ne demek, ne garip bir şey. <laughs> Anne... ...benim seni affetmeye ihtiyacım var. O yüzden yalvarırım... ...haklı bir sebebin olduğunu söyle. <laughs> Haklı derken? Ne bileyim... Haklı işte. Ah! Evet ya. Hal böyleyken gidilir yani. Diyebileceğim bir şey. <laughs> Hal böyleyken gidilir yani. Diyebileceğim bir şey. Öyle Abimin bile anlayacağı bir sebebin var değil mi? Yani o kadar haklı olmasa da... ...onun bile anlayacağı kadar böyle... Sen bana söyle, ben onu alıştır alıştır anlatırım. Yumuşatırım abimi. Gerçekten. Bana çok mu kızgın? <laughs> ben Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.